Merhaba. Sansa yeni evimizde de tam olarak bildiğiniz gibi gördüğünüz yaklaşık su... <laughs> tam olarak söylemek istediğim buydu. Yaklaşık yüz seksen santim yüksekliğindeki bu kapıdan az önce gördüğünüz şekilde fırt diye atlayabiliyor. Bu gördüğünüz lekeler de kendisine ait. Arkadaşlar aslında farklı bir video paylaşacaktım ama kümesle alakalı, daha doğrusu maliyetiyle alakalı o kadar çok yorum, soru geldi ki araya hemen onu sıkıştırmak istedim. Ee, videonun başında taşları göstermiştim sizlere. Görüyorsunuz o taşlardan kalanlar bu kadar. on torba çimentodan da yaklaşık üç torba, üç buçuk torba kadar kaldı. Ee, yine aynı şekilde on beş ton kadar kumdan da bu kadar gördüğünüz, tam olarak ölçüsünü söyleyemeyeceğim kadar kum kaldı. Biz farklı yerlerde de kullandık tabii ama ben kısaca bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Sansa free takılıyor, ee, gidiyor, geziyor, geliyor. Bu taraflarda diğer taraf gibi sorun olmayacak çünkü diğer tarafta, diğer evimizin olduğu yerde pek öyle sokak köpeği yoktu. Bu tarafta biliyorsunuz, videolarda da görüyorsunuz. Dışarıdan gelen, besleme yaptığım da bir sürü köpek var. Dolayısıyla insanlar alışık. O yüzden herhangi bir sorun yaratmıyor. Zaten herhangi bir zararı da yok. Ayçiçeklerimiz bayağı büyüdü. Artık kafaları inmeye başladı. Mısırlarımızı da yavaş yavaş toplamaya başladım. Dün bir kısmını tavuklarım... Lan ne oluyor da? Bir kısmını tavuklarımıza verdim dedim. Tavuk sesi geldi. Buralara da mı geldiniz? Bak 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 hemen hemen çevreyi keşfe gelmişler arkadaşlar. Aralarda tavuklar geziyor şu anda mısırların arasında ki aslına bakarsanız tam olarak beklediğim manzara da buydu. Ee, şimdi kümesin yapımından bahsedecek olursak. Öncelikle taş evlerle alakalı yaklaşık bir yıl önce bir video çekmiştim hatırlarsınız. Orada ilk söylediğim şey şuydu. Taş ev yapmak istiyorsanız olmazsa olmaz ilk etapta bulmanız gereken şey tabii ki doğal olarak ilk akla gelen usta. Gerçekten önemli çünkü o kadar farklı fiyatlar, o kadar farklı işçilikler var ki e, maalesef ki bu da lütfen aklınızda bulunsun. Taş usta bulmanın zorluğundan dolayı bunu fırsata çevirmek isteyen insanlar da var. Şunu açık söyleyeyim size. Bizim ustamız taş ustası değil. Ama ben ona dedim ki yani yaptığı şeyi gördüm çünkü bizim o evin arka tarafındaki duvarı gördüm. Dedim ya yaparsın çünkü çok taş ev gördüm ben. E, senin oradaki duvar kadar bile becerisi olmayan taş ustaları var. Mükemmel ustalarımız olmakla birlikte. Yaparsın dedim yani sonuçta elin bu işe yatkın, mutlaka yaparsın. Adam vallahi zaten gördüğünüz gibi videoda pataküte pataküte yaptı. E, dolayısıyla siz benzeri bir yapı, ister ev olsun, ister kümes olsun, ister farklı bir şey olsun ki ben buradaki atölyeyi vesaire de zaten taş yapmak istiyorum. Öncelikle mutlaka iyi bir usta bulmak zorundasınız. Daha önce fiyat bilgisi vermiştim. Genel itibariyle fiyatlar yüz ila dört yüz lira arasında değişiyor. Ben şu anda çalıştığımız usta, bizim bu kümesimizi yapan kendi ustamız değil. Ayrıca bir taş yapımının yapına başlay- yapımına başlayacak olan ustamız e, metrekaresini yüz liradan yapıyor. Ama aynı işçiliğe, yani aynı yapıya metrekaresi dört yüz lira isteyen insanlar da gördüm, ustalar da gördüm. O yüzden bu konuda bir standart yok. Kendiniz araştırmak zorundasınız. E, taş ustasıyla alakalı yüzlerce mail geliyor ama e, hangisine yazabileceğiz ki arkadaşlar? E, zaten ustanın işi başından aşkın. E, dolayısıyla gerçekten e, usta konusunda şanslı olmanız, iyi araştırma yapmanız gerekiyor. Onun haricinde taşlar eğer Ücretiyle alacağınızı düşünürsek, daha önce de bu konudan bahsetmiştik. Burada taşların tonu yaklaşık on dokuz liradan satılıyor. Taş ocağından on dokuz liradan tonunu alabiliyorsunuz. on dokuz yirmi liraya alıyorsunuz. Ancak bu konudaki asıl sıkıntı nakliye. Yani, e, dün sordum ben. Hani yapmak isteyen arkadaşlar için örnek işte otuz beş ton, e, kamyonun getirebileceği yük, otuz beş tonluk bir taş almak istersek, e, nakliyesiyle birlikte mesela yaklaşık otuz kilometre mesafeye bin beş yüz lira isteniyor arkadaşlar. Yani baktığınız zaman oradaki taşın fiyatından çok daha fazlasının nakliye tuttuğunu görebiliyorsunuz. O yüzden taşla alakalı bir şey yapacaksanız mutlaka öncesinde ustayı ayarlayıp taşın fiyatından ziyade nakliye durumunu da hesaba katmanız gerekiyor. Bunu mutlaka bir yerlere yazın. Bununla birlikte evin diğer giderleri, e, çimento ve kuma yaklaşık, e, sekiz yüz dokuz yüz lira para gitti diyebiliriz. Ama gördüğünüz gibi fazla da kaldı zaten burada. E, buradaki bence en büyük gider kapı menteşeleri oldu. Yani sadece menteşeler değil. Kilitler, menteşeler, kulplar. E, bunlar yaklaşık altı yüz lira tuttu. Çünkü tamamı şey, e, döküm. Yani biraz böyle uygun olsun istedim, uyumlu olsun istedim daha doğrusu. E, dolayısıyla menteşeler gerçekten biraz pahalı tuttu. E, bizde keresteler vardı. Çatının kendisi için keresteleri kullandık. Kapılar için yoktu. E, bugün ahşabın metrekare, metreküpü yaklaşık burada bin liraya satılıyor. Benim o konuda da güzel çalıştığım yer var. Sağ olsun benden ayrıyeten işçilik almadan, e, direkt verdiğim ölçülerde kesip verebiliyor bana yine bin lira üzerinden. Şunu söyleyeyim sen ben sizlere. E, bu çatıda kullandığımız malzeme kapılarda, folluklarda ve, e, yan taraflarda follukların pencerelerinde kullandığımız malzemenin tamamını ben iki yüz elli liraya aldım. Bu gördüğünüz ahşap için fiyat vermek gerekirse. E, demek ki kısaca özetlemek gerekirse çatıları, işte beş onları, dikmeleri saymıyorum. Onun yerine beş on olacağını farz edin. Bizde dikmeler vardı. E, kütükler vardı daha doğrusu. E, normal siz bu şekilde çatısıyla, kapılarıyla bütün ahşap işine yaklaşık olarak söylüyorum size, size bunu. E, beş yüz beş yüz elli lira civarında bir para cebinizden çıkabilir arkadaşlar. Bütün ahşap işi için söylüyorum. E, onun haricinde zaten, e, kumu, çimentoyu saydık, e, ahşabı saydık. Ha, kiremitlere <laughs> gelecek olursak kiremitler de pahalı arkadaşlar. Mesela bu gördükleriniz e, Çorum diye geçiyor. Yaklaşık iki lira fiyatı var. Bunun iki altı yüz liraya satılan farklı bir modeli de var. E, dolayısıyla burada da yine yaklaşık bir beş yüz lira kadar, e, kiremit ücretimiz gitti. Onu da belirteyim hemen. E, ömürlük bir yapı. Ustaya şunu söyledim. Biz bu tarafları gezerken ustayla birlikte pek çok şey var. Nedir o? E, eski yapı var. Ha, bakıyorsun usta anlatıyor işte bu ben çocukken yapılıyordu. İşte, e, ben daha küçüktüm burası vardı. Ya diyorum usta ömürlük bir şey yapalım. Biz öldükten sonra da belki arkamızdan derler. Yani bak bu adamlar yapmıştı burayı, ne kadar güzel oldu ya da dayanıklı oldu diye. O yüzden böyle bir şey olsun isterim. Dünkü videoda da bahsettim. Daha küçük bir şey yapabilirdik. Tabii ki olabilirdi. Ama yaşadığım yerin ben kendi adıma söylüyorum. Güzel olmasını istiyorum. Ya baktığım zaman İçim açılsın istiyorum. İlla böyle e, dün de söyledim sizlere, köy yeri demek yokluk demek değildir. O biraz size kalmış, sizin elinizde olan bir şey. Siz güzelseniz, sizin elinizden bir şeyler geliyorsa bulunduğunuz ortam da güzelleşir. Bununla birlikte e, hemen araya şunu sıkıştırmamı da lütfen müsaade edin. Daha önce bahsetmiştim, İzmir Torbalı'da şu iki tane güzelliğe acil bir şekilde yuva arıyoruz. Birinin gözü hiç görmüyor, iki kardeş, birininki çok zor görüyor. Ben buraya ya da diğer eve seve seve alırım ama onların daha küçük alanlara ihtiyaçları var. Çünkü gözleri görmeyen kediler hayatlarına normal şekilde devam edebilirler. Ancak bulundukları ortamın daha böyle küçük, daha böyle bir e, değişmeyen bir ortam olması gerekiyor. Örneğin bir evde rahat bir şekilde gören bir kediden hiç farkı olmadan rahatça yaşayabilirler. Ya da küçük bir bahçe onlar için son derece uygun olur. Lütfen yuvamızı açalım arkadaşlar. Gerçekten hiçbir zorlukları olmaz. Hayat kurtarmış ve bunun mutluluğunu da yaşamış olursunuz. Hemen aklımdayken onu da paylaşmak istedim sizlere. Dediğim gibi bunun haricinde herhangi bir masrafımız olmadı. Bugün bir bu büyüklükteki, ki ne kadar gittiğini de hemen anlatayım sizlere taş olarak. Yani kaç metrekare gittiğini de söyleyeyim. iki buçuk metre bir genişliğimiz var bizim. Bununla birlikte toplamda da sekiz metreye yakın bir uzunluğumuz var. Toplamını hesapladığınız zaman taş işçiliği olarak yirmi sekiz metrekare taş işçiliğe gitmiş. Yani siz yüz liradan yaptırırsanız bunu iki bin sekiz yüz lira sadece işçiliğine gidecektir ama şunu da unutmayın, her usta yirmi sekiz metrekarelik taş için bir işe başlamayabilir. Onu da yine baştan konuşmanız gerekir. Ancak yine videolarda dün e, yorumlarda bahsettiğiniz gibi benim de kendi görüşüm, yani evimizden bence daha şık durdu. Çünkü şunu söylemiştim ben hatırlarsanız. Eğer şimdi bildiklerimi geçtiğimiz yıl bilseydim çok daha farklı bir ev yapardım diye. Hakikaten de öyle. Gerçekten çok daha farklı e, taş bir ev yapabilirdim. Ancak maalesef o zaman bilmiyordum bunları. Dolayısıyla bundan sonra yapacağımız yapıların hep böyle daha iyi, daha böyle kullanışlı olacağına inanıyorum. Ee, bunu iki metrekare daha uzatsaydık gerçekten ev gibi olmuş olurdu ama onu yapamazdık çünkü bu defa ruhsat almanız gerekirdi arkadaşlar. Konut maksatlı kullanılmayacağı için, kümes, kümes maksatlı kullanılacağı için ve burası kırsal bölge olduğu için herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Onu da yine soran arkadaşlarımız vardı, belirteyim. Dün ben baktım iki tane yumurta vardı, almadım. Ee, dedim acaba başka yumurta gelir mi? Kılavuz olsun o yumurtalar diye. Şöyle bakalım. Aha da. İşte günün en güzel anı da bu arkadaşlar. Bir tane daha gelmiş. Dün bir orada bir burada vardı. Bakın mavi yumurta da gelmiş şimdi. E, buraları tabii ki toz saman, saman serpeceğim arkadaşlar. E, elimde yoktu. Bugün alacağım onları. Follukların hepsine toz saman serpeceğiz. Pek çok yorum gelmiş. Çatlaklar kapansın, bit olur, pire olur. E, yaklaşık üç yıldır tavuklarla ilgileniyorum arkadaşlar. O konuda endişeniz olmasın. Yani e, nerede bit olacağını artık gayet iyi biliyorum. Onların önlemlerini de alıyoruz. Endişeniz olmasın. Umarım fiyat bilgisi verebilmiştir. E, ve lütfen şunu da unutmayın. Bahsettiğimiz şeylerin bir standardı yok. Yani bugün e, kum fiyatı bir anda artabiliyor. Çimento fiyatı özellikle son günlerde bir anda artabiliyor. Biz e, şu anda bir inşaata başladık. E, önümüzdeki hafta bir inşaata daha başlayacağız. Bunun detaylarından bahsedeceğim sizlere. E, Bir buçuk ay önce ilk aldığımız fiyatta demirin tonu üç bin altı yüz liraydı. Şu anda dört bin üç yüz liraya satılıyor. Dolayısıyla fiyatlar sürekli olarak artık artış gösteriyor. Burada verdiğimiz şeylerin de fiyatlarını da artık bulunduğunuz yere göre ve sizin bu videoyu izleme tarihinize göre farklılık göstereceğini de lütfen unutmayın. O yüzden elimden geldiğince fiyat bilgisi vermemeye çalışıyorum çünkü yanıltıcı oluyor. Ya doğrudan doğruya maalesef net bir fiyat söyleyemiyorsunuz çünkü sürekli olarak değişkenlik gösteriyor. Tavuklarımızın tamamı diyeceğim ama mercimek ve tayfası gelmedi. Hatırlarsanız birkaç küçük civcivimiz var. Onlar biraz daha toparlasın istedim kendilerine. Mercimeği ve yavrularını da birkaç gün sonra, daha doğrusu onun bir yavrusu var ama iki tane de biliyorsunuz. Bir ayağı kırık, kırık, bir de annesinin kabul etmediği civcivimiz vardı Şahika'nın. Onları da birkaç gün içerisinde buraya getireceğim. Artık en azından bana da sürekli olarak git gel yapmak kalmayacak. Diğer tarafta şu an çok rahatım çünkü tavuklar geldiği için kedilerin maması artık azalmıyor. Bizimkiler maalesef sürekli olarak kedilerin mamalarını yiyorlardı arkadaşlar. Ciddi bir sıkıntıydı benim için. Ee, az önce sesini duyduk mısırların arasında. Ee, şu anda tavuklar ortada görünmüyor. Hepsi girmişler demek ki mısırların arasında takılıyorlar şu anda. Keyiflerine baksınlar. Gerçekten bunu hayal ediyordum ben. Yani böyle çıksınlar, dolaşsınlar, mısırların arasında gezsinler. Bakın geliyor orada. Bir göstermeye çalışayım. Paşam geliyor benim. Alemin kralı geliyor. Gel. <laughs> Gel oğlum benim, gel gel. Horozlarımızdan biri. İki tane de biliyorsunuz civcivlikten çıkan horozlarımız vardı. Ve o tavuklar, iki tanesi de tavuktu. Onlar da yumurtlamaya başladı. Henüz böyle bıldırcın yumurtası kadar yumurtalar ama sonuçta <laughs> yumurtluyorlar yine de. Gerçekten büyük bir keyif, büyük bir mutluluk arkadaşlar. Umarım ki en azından böyle şeyler isteyen arkadaşlarımızın bir an önce imkanı olur. Gerçekten farklı bir huzur diyeyim ben size. Sabah kalktığınız zaman en azından hava oldukça temiz. Çünkü burası köy merkezinde de değil. Yani kışın daha o sobayla ilgili sıkıntımız olmayacak burada. Oldukça temiz. Hep böyle bir hafiften bir çiğlenme oluyor. Hep böyle harika bir toprak kokusuyla uyanıyorsunuz. Ot kokusuyla uyanıyorsunuz. E, huzur var, insan yok. Yani ne kadar az insan o kadar huzur. Bunun sıkıntısını çok çektim geçmişte. E, benim işlerimi buradan takip etme imkanım var. O konuda ciddi derecede avantajlıyım. Çünkü hep söylüyorum, bu taraflara yerleşmek istiyorsanız mutlaka iş durumunu öncelikle halletmeniz gerekiyor. Bunları dikkate alın. Önümüzdeki dönemlerde gerek taş evlerle alakalı, gerek ahşap evlerle alakalı, gerekse özellikle şimdi başladığımız inşaatlarda betonarme ile alakalı detaylı bir şekilde sizlere adım adım inşa aşamalarını ve fiyat bilgilerini vermeye devam edeceğim. Ee, umarım ki ilerleyen dönemlerde zaten bu konuda böyle çok farklı videolarda çekip karşınıza çıkmaya çalışacağım. Kendinize dikkat edin lütfen. Görüşmek üzere.